Gece yürümek ne zormuş. Aa! Burada ağaç mı vardı? Allah Allah! Ya ben bu ağacı hiç görmemişim. <laughs> Of, keşke yatağımda horul horul uyuyabilsem. Huu, gideyim de uyumayı deneyeyim. Daha önce denediğim gibi. Aa, aa, of ya, yine mi ya? <laughs> Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kınalı düştü. Biliyordum. Çiti yüksek yapmışlar. <laughs> Olmadı. Bu da işe yaramadı. Biraz da gözümü kapatayım. Bu da ne? Tam uyumak üzereydim. Of ya. Of of. Yok arkadaş. Böyle olmayacak. Eşeğin sahibini bulmalı.
Hı? Geldim, geldim.
Hani gelmedin hala?
Oo Kadri, sendin demek. Hayırdır inşallah.
Uyuyamadım hocam.
Sayende ben de uyuyamadım. <laughs>
Aa, özür dilerim hocam. Hiç düşünemedim. Ee, sonra geleyim ben.
Şaka yapıyorum Kadri. Senden önemli değil. Derdini söylesen.
Dün sabaha kadar kara kaçan anırdı. Uyuyamadım.
<laughs>
Ne oldu hocam?
Gördün mü kara kaçanı?
Yo, duydum sadece.
Ben kara kaçanım dedi mi peki?
Hocam, eşek konuşur mu hiç? <laughs>
Öyleyse kara kaçan olduğunu nereden anladın be adam? <laughs>
Değil mi?
Değil.
Sen nereden biliyorsun hocam?
Kara kaçan bütün gece ahırdaydı çünkü.
Ahırda mı? Hmm, e, peki, peki buradan bağırıp da beni uyandırmış olabilir mi?
Senin ev nerede, benim ev nerede? Hiç ses oraya kadar gider mi Kadri? Hem seni uyandıran kara kaçan bizi neden uyandırmadı? Hı? Bak, o da bana hak veriyor. <laughs>
Doğru. Demek başka eşekti o.
Her neyse Kadri, bu eşeğin işine benzemiyor. Senin başka derdin var.
Yok hocam yok.
Peki, bir sıkıntın olursa mutlaka gel.
Tamam hocam. <laughs> Hayırlı geceler.
Sana da Kadri. <laughs>
Böyle olmayacak. En iyisi kendime ninni söyleyeyim. Dandini dandini dastana, Kadriler girmiş bostana. Dandini dandini dastana, Kadriler girdi bost. Bir dakika. Oturarak olmaz ki. <laughs> Yatarak söyleyeyim. <laughs> Dandini dandini dastana, ayılar girmiş. Yok ya, ayı değildi. Şey, şey. Dandini dandini dastana, e, şeyler girmiş. Neylerdi ya?
Bu ses de ne uşağım? Evde bebek mi var? Huu Kadri!
Hah, buldum. <laughs> Hamsiler girmiş bostana. <laughs>
Huu!
Geldim geldim. Efendim Cemal.
Kime ninni söylüyorsun uşağım?
Kendime.
Kendine mi? Ula sen bebek misin?
Değilim ama uykum gelmiyor.
E, kolayı var Kadri.
Ne? Kolayı mı? Hı? Neymiş o?
Süt.
Süt mü?
Evet süt. Duymadın mı uşağım? Süt uyku getirir da.
Hey be! Aslansın sen Cemal.
Dur ula bağırma. Herkesi uyandıracaksın. Deli oğlan.
Aslansın sen Cemal, aslansın aslan.
Az önce hamsi duydum ba uşağım. Duydum.
Şakaydı o, şaka şaka. <laughs>
Tamam. Hadi git sütünü iç.
Tamam.
Sessiz ol.
Özür dilerim. <laughs> Heyecanlandım da. Allah razı olsun Cemal.
Senden de uşağım.
Güneşin doğuşu ne güzelmiş ya. Horozun ötüşü, doğanın yeşillikleri, kelebeklerin uçuşu, kuş sesleri. O da ne? Kargaymış. Sonuçta o da kuş. Tabii canım. Hep gece oturup gündüz uyuyorum. Hayvanların seslerini unutmuşum. <laughs> Sabah oldu ışıyor, bülbüller ötüşüyor. Oy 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 oy. Ey, ey. <laughs> Tüm gün gezdim. Yoruldum ya. Yolumu şaşırdım ben uykusuzluktan. Çok uykum geldi. En iyisi kalkmayayım. Burada uyurum ne güzel işte. Oh. Oh. Rüyamda bir eşek anırıyordu. <laughs> Aa, eşek rüyama geldi.
Ne rüyası Kadri? Kalk bakalım.
Rüyamda Şeker Hoca'nın sesini de duyuyorum. Hocam, sen miydin?
Evet, bendim. Hayırdır, neden uyuyorsun bu saatte? Uyku saati değil.
Yoruldum hocam.
Peki gündüz uyursan gece nasıl uyuyacaksın?
Bilmem ki.
Kur'an'da Rabbimiz der ki, o geceyi size bir örtü, uykuyu istirahat zamanı ve gündüzü de hareket ve çalışma vakti yapandır. Sen gündüz uyuyup gece uyanık kalırsan bu senin sağlığına zarar verir. Uyku düzenin şaşar. Zamana riayet etmemiz lazım. Her şey vaktinde güzel. <laughs>
E, ne yapacağım ki?
Sabredeceksin Kadri. Gündüz de kendine oyalanacak bir iş bulacaksın. Yatsıyı kılıp ondan sonra uyuyacaksın. <laughs>
E, işim de yok.
Hı? Hmm. Cemal yardıma ihtiyacım var diyordu sanki. <laughs> Vaktinde kullanmalı, gündüzle geceyi, zamanında yapmalı, yapılacak her şeyi.